Merhabalar, 27 Ocak 2 Şubat haftasının haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Çok güzel bir yere geldim, size burada video çekmek istedim bu haftanın yorumları ile ilgili. Geçen hafta yapamamıştık malum. Öncelikle yükselen sonra güneş burcunuza göre dinlemeyi ihmal etmeyin lütfen. Haftaya Koç burçları kariyer hayatı ile ilgili oldukça hareketli bir başlangıç yapacaklar. İşle ilgili, kariyerle ilgili, iş yeriyle ilgili. Tabii biraz fazla çalışmak gerekebilir. Patronla ilgili muhataplıklar oldukça fazla olabilir. Disiplin, kurallar, yeni kaideler şeklinde gündemler olabilir. Öte yandan babanızla ilgili de yine gündemler olabilir. Sağlığına dikkat etmenizi tavsiye ederim babanızın. Yeni aya geldiğimiz zaman arkadaşlar ayın 29'unda gerçekleşecek Kova burcunda bir yeni ay var. Koç burçları açısından oldukça elverişli olacağını söyleyebilirim bu yeni ayın. Hayallerinizle ilgili harekete geçmek, hayallerinizi gerçekleştirmek için motivasyon sağlamak oldukça güzel olacaktır. Tanıştığınız insanların size yapacağı iş teklifleri yine olası. Ortaklıklar, güzel gündemler size getirebilir. Hayallerinizin gerçekleşeceği belki de. Özellikle de yaptığınız işi sosyal medyadan duyurmak istiyorsanız sevgili Koç burçları bu yeni ay size çok iyi gelecektir. Bunu özellikle belirtmek isterim. Yalnız bu hafta gerçekleşecek olan bir Plüto Güneş kavuşumu, Merkür kavuşumu olacak arkadaşlar. Plüton biraz kısıtlama, blokaj, manipülasyon verir. Merkür'le kavuştuğunda özellikle zihnimiz, düşüncelerimizle ilgili engellerle karşılaşma potansiyeli verir ki bu yine 11. evinizde gerçekleşeceği için hayallerinizle ilgili engel olmaya çalışanlar, çok uçuk kaçık hayallerim var, o işler öyle olmaz gibi düşünceleri olanlar, bunları size söyleyenler olacaktır. Bu biraz motivasyonunuzu düşürebilir ama sakın düşürmeyin. Tam gaz devam etmenizi tavsiye ederim. Mutlaka karşılığı iyi olacaktır. Motivasyonunuzu düşürmemenizi tavsiye ediyorum. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Yükselen ve Güneş Boğa burçlarına geldiğimiz zaman sevgili Boğa burçları özellikle bu hafta özelinde yurt dışı bağlantılı bir iş durumunuz varsa, bir vize pasaport başvurunuz varsa, bir mülakata girecekseniz, iş mülakatı olur, sınav olur, girecekseniz onlar için oldukça güzel, hareketli bir başlangıç olacak. Size de iyi gelecek, pozitif sonuçlar alabileceğiniz bir başlangıç olacağını söyleyebilirim. Eğer böyle başvurularınız varsa yine bu hafta bazında değerlendirebilir, yapabilirsiniz. Avantajlı olur. Devam eden bir mahkemeniz, davanız varsa onlarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Yeni bir kursa başlamak ya da iş yerinizin sizi kursa göndermesi gibi durumlar olabilir ki bunlar sizin hayrınıza ve güzellikle olacaktır. Umarım en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Yeni ay ile birlikte zaten kariyer hayatınız hareketlenecek. Yeni başlangıçlar olabilir. Terfi alabilirsiniz. Patronunuzla ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Bu açılardan oldukça güzel görünüyor. Ancak burada bir Plüton-Merkür kavuşumu olacak. Lütfen özellikle babanızla ya da hayatınızda otorite sahibi olan kişilerle İnatlaşma pozisyonlarına girmeyin. Biraz fikirlerinize blokaj koymaya çalışabilirler. O iş olmaz diyebilirler. Fazla hayalperestsin diyebilirler. Sizin üstünüze fazla iş yükleyebilirler ya da yanlış anlaşılmalar olabilir. Lütfen burada hem patronunuzla hem babanızla ilgili yanlış anlaşılma gibi durumlardan uzak durmak adına üslubu ve dili biraz daha yumuşak tutmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Gelelim yükselen ve güneş ikizler burçlarına. Sevgili ikizler burçları, haftaya birazcık bankalar, ödemeler, krediler gibi konularla, krizli konularla başlangıç yapacaksınız. Belki pazartesi sabahı soluğu bir bankada alabilirsiniz. Ekstra çıkacak harcamalar, beklemediğiniz ödemeler, eşin gelirleriyle ilgili ya da borçları ile ilgili gündemler olabilir. Bu açılardan biraz krizli bir başlangıç yapacaksınız. Ancak yeni ayla birlikte özellikle de nafaka gibi, miras gibi, tazminat gibi konular devam eden mahkemeleriniz varsa bunlarla ilgili pozitif dönüşlerin olması ihtimali oldukça yüksek. Eğer bir eğitime başlamayı düşünüyorsanız eğitim başvurusu çok uygun bir hafta, çok uygun bir zaman dilimi yapmanızı tavsiye ederim. Ekstra çıkacak uzak seyahatler, ani çıkacak uzak seyahatler olabilir. Ani bir eğitim başlangıç durumu söz konusu olabilir ya da uzaklardan beklediğiniz bir haber gelip sizi mutlu edebilir. Özellikle de böyle yurt dışı menşeli bir firmaya başvurmak gibi, bir eğitim gibi, yabancı dil başvurusu gibi, vize pasaport işlemi gibi işleriniz varsa bunlarla ilgili de bu yeni ayla birlikte güzellikler kapınızda olacak. Umarım en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Gelelim yükselen ve güneş yengeç burçlarına. Sevgili yengeç burçları, bu haftaya özellikle ikili ilişkileriniz varsa, evlilik hayatınız ya da ciddi ilişkiniz ya da ortaklı işiniz varsa bunlarla ilgili gündemlerle başlıyorsunuz. Oldukça hareketli olacak. Bazı yüzleşmeler yaşayacağınız, işte uzun zamandır var olan ama konuşulmayan konuların konuşulacağı, gün yüzüne çıkacağı, kartların tekrar dağıtılacağı, açık oynanacağı bazı yüzleşmeler yaşayacağınız bir haftaya giriş yapacaksınız. Zaten yeni ayla birlikte biraz krizler sizi fazlaca meşgul edeceğe benziyor. Bu yeni ayla birlikte hangi krizler olur derseniz miras, nafaka, tazminat davaları olabilir, kredi başvurusu olabilir. Bir kredi başvurusu durumu olabilir. Ancak bu kredi başvurusundan ret yiyebilirsiniz ama burada eğer ret gelirse bilin ki ödemede sıkıntı çıkacaktır. O yüzden olgunlukla karşılamak çok kıymetli olacaktır. Eşin ekstra harcamaları, ekstra giderleri durumu söz konusu olabilir. Beklenmeyen borçlar, özellikle faturalarınıza dikkat edin, trafikte dikkatli olun. Beklenmeyen ödeme, borç krizleri birazcık yeni ayla birlikte sizi meşgul edebilir. Özellikle de kredileriniz varsa, birine kefil olduysanız ödeyip ödemediğini kontrol etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Gelelim yükselen ve güneş aslan burçlarına. Sevgili aslan burçları, haftaya oldukça aktif, çalışkan, çok meşgul olacağınız, zamanın size yetmediği şekilde bir başlangıç yapıyorsunuz.
Oldukça aktif ve hareketli olacaksınız. Öte yandan sağlığınıza ekstra dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle de kalp problemi, damar problemi, tansiyon problemleriniz varsa bunlarla ilgili kontrollerinizi yaptırmanızı, vücudunuzun alarmına kulak vermenizi tavsiye ederim. Çok önemli sağlık. Diğer yandan eğer yanınızda çalışan insanlar varsa ya da birlikte çalıştığınız insanlar, bunlarla ilgili de ani gündemler söz konusu olabilir. İşte onların özel durumları sebebiyle sizin iş hayatınızda bir hızlanma, size düşen görevin artması gibi durumlar olabilir. Bazı sıkıntılar yaşatabilir size bu açıdan. Öte yandan yeni ay ile birlikte özellikle evlilik eviniz hareketleniyor. Evlilikler, ayrılıklar, dargınlıklar, konuların masaya yatırılıp konuşulması, bu zamana kadar söylenmeyenlerin söylenmesi gibi böyle bir yüzleşme yaşama potansiyeliniz oldukça yüksek olacaktır. Burada egolu söylemlerden, çekişmelerden uzak durmakta fayda var. Eğer orta yolu bulmak istiyorsak bunlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum sevgili yükselen aslan burçları. Özellikle ikili ilişkiler ve diyaloglar konusunda ego size zarar verebilir. Bu zarardan kaçınabilmek adına buralarda sakinliğinizi koruyabilmeniz çok çok kıymetli olacaktır. Umarım yapabilirsiniz. Gelelim yükselen ve güneş Başak Burçlarına. Sevgili Başak Burçları, aşk hayatı oldukça hareketli bir başlangıç yapıyorsunuz haftaya. Sosyal vakit geçirme, kendinize zaman ayırma, eğlenceye vakit ayırma, sevdiğiniz işlere vakit ayırma gibi durumlarınız söz konusu olacaktır. Öte yandan varsa çocuğunuz, onlarla ilgili güzel gündemler, olumlu gelişmeler yüzünüzü güldürebilir, sizi mutlu edebilir. Kripto, borsa gibi alanlarda yatırımınız varsa buralardan beklemediğiniz paralar kazanabilirsiniz. Bu açıdan da yine destekli görünüyor. Oldukça heyecanlı ve hareketli olacaktır. Yeni ay ile birlikte iş hayatınız da hareketleniyor. Özellikle birlikte çalıştığınız insanlardan ani gelişmeler olabilir. İşten ayrılanlar, değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Birlikte çalıştığınız insanların ayrıldığını görebilirsiniz. Dolayısıyla bu sizin günlük hayatınızı maalesef biraz yorucu şekilde etkileyecek. Onların işi de size kalabilir. Siz muhatap olmak zorunda kalabilirsiniz. Siz toparlamak zorunda kalabilirsiniz. Fazlaca yorulabilirsiniz ve dolayısıyla bu yorgunluk biraz vücut direncinizi, sağlığınızı negatif etkileyebilir. Sağlığa çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle sindirim sistemi problemlerine ve mide problemlerine karşı çok dikkatli ve kontrollü olmanızı, kontrollerinizi yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Zaman size yetmiyor gibi gelecek. Her şeyi yetiştirmeye çalışacaksınız ama unutmayın, Güney Ay düğümü Başak'ta ve diyor ki her şeyi kontrol edemezsiniz, her şeyi yetiştiremezsiniz. Biraz oluruna bırakın. Umarım siz de bu hafta her şeyi biraz oluruna bırakabilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Birlikte çalıştığınız insanlarla aşırı restleşmeden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Hepsi için çok teşekkür ediyorum. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilir, yorumlarınızla da destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.